Çok isyan eden oldu bu ifadelere. Bir kere 8 seçimi kaybetmiş bir isimle girdiği bütün savaşları kazanmış kurucu lideri bir tutmak nasıl bir akıl tutulmasıdır diye isyan eden oldu. Siz rekabet ettiğiniz kişilere benzemişsiniz. O zaman hasbelkader iktidara gelseniz ne olacak diyenler oldu. Zira biliyorsunuz muhalifler, bir kısım CHP'liler en azından, Cumhurbaşkanı Erdoğan dokunulmaz mı? Eleştirilemez mi? Eleştirilmesi teklif dahi edilemez bir kişi mi? Niye putlaştırıyorsunuz? Niye bu kadar dokunulmaz hale getiriyorsunuz diye eleştiriyordu. Şimdi biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiremeyiz. Niye? Orası Atatürk'ün koltuğu. Biri de çıkar der ki o zaman AK Parti seçmeninden. Atatürk aynı zamanda kurucu Cumhurbaşkanı. O zaman Cumhurbaşkanı koltuğunda Erdoğan oturuyor. Erdoğan'ı da eleştiremeyiz. Yani ne zaman kaybederseniz işte rakibinize benzediğiniz zaman kaybedersiniz ama zaten hep kaybediyorsunuz. Hakikaten inanılmaz ifadeler, yani Atatürk'le karşılaştırılınca insan tutamıyor kendini.